Evet. Merhaba değerli severler. Ben İsmail Akyüz. Ne kadar sıcak bir hava değil mi? Bugün ne yapıyoruz? Biz bu arada bal sağımı daha gerçekleştirmedik. Bu sene azar azar geliyor ballar. Bugün ne yapacağız? Sizlerle beraber daha önce paylaşımını yaptığım 3 bölmeli kovanın tamamen işte haddini almasından sonra tamamen sıkıştı 3 bölmeli kovanlar. Bunu niye yapmıştık? Ana arı kutularını kullanmamak için birer çerçeveyle yaptığımız bölmeler haddini aldı, tamamen güçlendi. Ve bunları artık dağıtacağız. Ha, bununla ilgili videom olur. Yani olmaz aslında da. Ha, uzun zamandır paylaşım yapıyoruz. Bir nevi paylaşım olsun. Bu arada bu benim ilk yaptığım maskeler. Yani şu an yaptığımız maskeler daha iyi. Kafa küçültüldü, fermuar, yani bu tül seyyar yapıldı, fermuarlı yapıldı. Yandakiler sağlamlaştırıldı. Bayağı değişime uğradı. Bu ilk yaptığımız daha geliştirilme aşamasında olmayan maske. Ben bunu da kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yok. Tüllerin yırtıldığına dair bazı arkadaşlar yorum yapıyor. Ama ben bu kadar zamandır kullanıyorum. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum. Velhasıl konumuz maske değil. Konumuz 3 bölmeli kovanı dağıtacağız. Dağıtırken de birazcık bilgi paylaşımı yapmış oluruz. Birazcık da sohbet etmiş oluruz. Bir nevi de güzel bir görsel sunmuş olurum sizlere. Başlayalım mı? Hadi başlıyoruz. Bu kovanımız sağda ve şurada solda iki tane kovan ayarladım. Böleceğiz. Buraya da başka bir kovan koyacağız. Yani mevcut koloni 3'e bölünmüş olacak. Şimdi ben niye böyle yapıyorum onu da söyleyeyim. Normalde biz bunları yaparken ana arıları almak için, iyice geliştikleri için ve bu sene bayağı oğul çıktığı için birçok kolonimin anası yenilendi. Yenilenmeyen çelensiz kolonilerin anaları muhakkak ki değişecek. Ama değişime yapılırken kutu ile değil, bu güçlü, bu genç kovan ile birleştirilerek yapılacak. Şimdi kovanımızı açalım. Şimdi 3'e bölmüştük. Bu daha da geliştirilebilir. Bunu eski kovanları değerlendirmek adına yapmıştık. Bu bir önceki paylaşımda izleyen arkadaşlar bilir. Ne yapacağız? Bu dağıtımı yaparken en zayıf kovanı bırakacağız. Güçleri alacağız. Bakalım. En zayıf kovan şu. Bunları ve bunu alıyoruz. Bu işlemi yapmak da hiç zor değil arkadaşlar. Muhakkak tarlacılar geri dönecektir ama altta çok güzel bir dalak örmüş.
Bu koloniler artık birer, bu tarihten sonra birer kovan olacak. Şimdi ana arı kutularının dezavantajı neydi? Ana arı kutularında bu şekilde değerlendiremiyoruz. Ana arı kutularının nüfusunu, çerçevelerini değerlendirirken yapıştırma işlemi yapıyorduk. Bunlarda öyle bir işlem yok. Ana arı istediği kadar gelişebiliyor. Sıkışmıyor. Kovan terki yok. Daha ne sayayım? Çalışırken zorlanma yok. Kolay çalışabiliyoruz. Yani bir sürü avantajı var. Buraya bir çerçeve koyacaktık. Bir saniye çerçeve getirip geleyim. Evet, geldik. Yarı kabarmış çerçevelerimiz vardı bahardan kalma. Kabarmış çerçeveler her zaman sizin için birer avantajdır. Şu an mevcut nüfus bu çerçeveye gelecek. Diğer güçlü kovanımız hangisi? Şu. Yok, bu değilmiş. Alttan dalak örmüşse o güçlüdür demek ki. Bakın bu örmeye başlamış. Demek ki biz bunu alacağız. Bu sene ana arı kutularına arı koymadım, nüfus koymadım. Bu şekilde yeni kovanlara aktardım. Çok rahat ettim bu sene ana arı üretiminde. İşlemi yaparken nasıl çoğalttım? Hepsine silkeleme yapmadım. Bazı kolonilerin tam ortasında, bazı kovanların tam ortasına gelecek şekilde iki çerçeve analar koydum. Bunlar güçleşti, güçlendi. Buraya bir çerçeve arılı, buraya da bir çerçeve arılı koyduktan sonra kendi analarını kendileri öğrettiler bazıları. Şimdi bunu aldık. Buraya çıkan ne çıktıysa az çıktı, ne yapalım? Tereyağından kıl çeker gibi yaptık. Şimdi bu kovanı büyüteceğim. Neden büyüteceğim? Çünkü Mevcut koloni tarlacılar bu nüfusu az olan koloniye katılacak. Bu arta kalan yeni doğmuş olanlar da aynı şekilde zayıf olanın grubuna katılacak. Böylece güçler eşitlenmiş olacak. Geri dönenler olacak mı? Muhakkak ki olacaktır ama nüfusun mevcudu güçlü olduğu için bu bizi fazla etkilemeyecek. Bunu birazdan kullanacağız. Burası da tamam. Şimdi bu kovanı dökeceğiz. Evet. Şimdi bunu buraya yeni bir kovan koyduk. Şimdi bazı arkadaşlar soruyor nasıl silkeliyorsun diye. Şimdi göreceksiniz arkadaşlar. Bir de bu kovan, bu üç bölmeli kovan bittikten sonra, yani boşaldıktan sonra bunun içerisine kışlık petekleri de koyabiliyoruz. Yani 10 sığmasa 9 sığabiliyor. Hiçbir sıkıntı yok. Ana araya zarar veriyor mu diye soranlar olacaktır muhakkak. Dönen diğer koloniler. Şimdiye kadar pek bir zararını görmedim arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu kaldırıyoruz. Kaldırdık. Kaldırdıktan sonra buraya yeni bir çerçeve ekledim. Mevcut koloni burada bu kadar. Şimdi bu kovanlarda bu tabanların güzel tarafı nedir biliyor musunuz? Hani eleştirdiğim kötü tarafları oldu ama mesela şu an bu koloni zayıf ya. Buna bu şekilde kapattığınız zaman 3 delik kalıyor sadece ve yağmacılığa karşı bayağı avantajlı oluyor. Şimdi nasıl boşalttığımı göstereceğim size. Şimdi bu kovanın 3 bölmeli kovanın her tarafında arı var. Genç bebek, daha uçmamış işçi arılar var. Şimdi getireceğim gül suyuyla hepsini püskürteceğim. Aşağıdakilerini de püskürteceğim. Bu şekilde kokular eşlendikten sonra birbirlerine zarar vermeyecekler. Gül suyunu getireyim bir dakika.
Evet. Gül suyu, şerbet ve su. Bu şekilde birkaç fıs verdikten sonra normalde çerçevelerde ana arı kutusunu da kontrol etmem gerekiyor. Çünkü bazen ana arı çerçeveler üzerinde olmuyor ama genelde bu saatlerde %90 çerçevelerin üstündedir. Şimdi de böyle bakıyorum tepeden. Yok, burada değil. Evet arkadaşlar. Buraya da verdik. Bu sene o kadar rahat ettim ki anlatamam. Yani artık ana arı kutuları benim için tarih olmuştur arkadaşlar. Şimdi bu şekilde çevirdikten sonra naylonlar aşağı gelecektir muhakkak, değil mi? İlk darbeyi vurduktan sonra naylonların üzerinde kalan arılar olacak. Onu da silkeledikten sonra işlem tamamen bitmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi görüyoruz. Normalde bu işlemi bir çuvalın üzerinde de yapabiliriz. Örtü bezinin üstünde de yapabiliriz. Arılar 1-2 saat boyunca hep hırçın kalabilir. Onun için bu saatlerde kovandan biraz uzak durmak sizin için avantajlı olacaktır. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bu kapağı açalım ki arılar içeri girebilsin. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.